Arkadaşlar merhaba. Yeni bir açık sınıf yaşam boyu eğitim programına hoş geldiniz. Ee, biliyoruz ki açık ve uzaktan eğitim sistemi büyük bir sistem ve Anadolu Üniversitesi sadece ülkemizde değil, dünyanın birçok ülkesinde hizmet veriyor. Bugün sizlerin de sorularıyla Anadolu Üniversitesi'nin Batı Avrupa, Balkanlar ve Azerbaycan programlarını konuşacağız. Ee, konuklarımız Anadolu Üniversitesi Batı Avrupa Programı Koordinatörü Yardımcı Doçent Doktor Sayın Ahmet Atilla Doğan ve Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Dekan Yardımcısı Yardımcı Doçent Doktor Sayın Kamil Şekerol. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Öncelikle değerli vaktinizi ayırıp bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Atilla Hocam, sizinle başlamak istiyorum. Biraz genel olarak Batı Avrupa bürolarının uygulamalarından ve sistemin işleyişinden bahsedebilir miyiz?
Evet, e, belki birçok kişinin bilmediği bir konuyu bu akşam gündeme alıyoruz bugün.
Evet.
Ee, Anadolu Üniversitesi yirmi altı yıldır Türkiye'de gerçekleştirmiş olduğu başarıyı ülkenin dışındaki e, coğrafyada yaşayan vatandaşları, soydaşları ve Türkçe bilen herkes için uyguluyor.
Hı.
E, bin dokuz yüz seksen altı yılında Almanya'da başlatılan bu proje bugün yirmi altıncı yılında ve biraz sonra bu program çerçevesinde herkesin ayrıntısıyla öğreneceği bir noktada Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti sınırlarının dışında yerleşik olan, geçici giden e, fakat e, o ülkelerin Türkçe bilen halklarından olan insanların da e, Açıköğretim Fakültesi'nin hizmetlerinden nasıl yararlandıklarını, bu hizmeti nasıl yürüttüklerini anlatacağız.
Hı hı.
Bizim e, e, Batı Avrupa'da bir büromuz var, Köln'de bulunuyor.
Hı hı.
Ben aynı zamanda o büroda da görevliyim. E, Köln'deki bu büro aracılığıyla Avrupa'nın e, otuza yakın ülkesinde, Balkanlar'da dahil olmak üzere hizmet veriyoruz. Fakat Balkanlar'da biraz farklı. Biraz sonra Kamil Hoca da aktaracak. Azerbaycan'da daha farklı e, yöntemler uyguluyoruz. Çünkü her coğrafyanın kendine ait e, usulleri var.
Hı hı.
Öğrenci kaydında. Ama sonuç olarak hepsi Anadolu Üniversitesi'nin öğrencisi. Hepsi Anadolu Üniversitesi'nin açık öğretimle hizmet veren fakültelerin öğrencisi. Biraz sonra arkadaşların sorularına da cevap verirken göreceğiz ki hiç ummadıkları, hiç tahmin etmedikleri yerlerde öğrencilerimiz var. Ve bu üniversite bu coğrafyada, çok geniş bir coğrafyada, yani Bakü'den Brüksel, Londra'ya kadar olan geniş bir coğrafyada Kıbrıs'ın kuzeyi, Anadolu, Kafkaslar ve Avrupa'nın kuzeyi, güneyi, ortası, batısı ve Balkanlar. Her yerde hizmet veriyoruz.
Çok güzel. Birazdan zaten e, sistemin detaylarına gireceğiz ama Kamil Hocam, size sormak istiyorum. E, siz açık öğretim sisteminin bütün aşamalarına hakim birisiniz. Süreci değerlendirecek olursak Batı Avrupa <clears throat> Bürosu'yla e, Türkiye'deki uygulamalar arasında nasıl farklar ve benzerlikler görüyorsunuz?
Şimdi yani süreci birkaç açıdan e, değerlendirebiliriz. Öncelikle e, ders geçme, başarı değerlendirme açısından veya kredilendirme açısından bu seneye kadar Batı Avrupa'daki programlarımızla Türkiye'deki programlarımız farklıydı. Biz iki bin yılından bu yana Batı Avrupa programlarımızda e, kredili sistemi kullanıyorduk ve kendisine göre bir değerlendirme, ders geçme sistemi vardı.
Hı hı.
Ama e, Türkiye'de de üç sene önce başlattığımız açık öğretimde yeniden yapılanma diyebileceğimiz bir e, süreçle o kredili sistemi Türkiye'ye de getirmiş olduk. Türkiye'deki tüm programlarımıza ve bu arada Batı Avrupa ile Türkiye'deki tüm programlarımız, Azerbaycan'daki bütün coğrafyalardaki programlarımızda tam anlamıyla akademik açıdan bir bütünlük sağlamış olduk.
Hı hı.
Yani bu öncelikle e, bizim sistemin bütünleşmesi açısından önemli bir adım olmuş oldu. E, sonrasında akademik süreçte bu daha detaylarına gireceğiz sanırım program boyunca ama e, uygulamalarda tabii ki çok ciddi e, farklılıklar olabiliyor. Hocam kısaca söyledi birkaç cümle olarak her ülkenin, her coğrafyanın kendine has özellikleri var dedi. Bizim sistemin belki güzel tarafı o. Hangi coğrafyaya, hangi veya hangi ülkeye gidersek gidelim, o ülkenin gerçeklerine uyum sağlayan e, bir esnek bir sistemimizin, bir modelimizin olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Şimdi yirmi altı yıl dedi Atilla Hocam. yirmi altı yıl az değil, bin dokuz yüz seksen altı yılı sanırım ilk başlangıcımız.
Evet.
Ki birçok e, Türkiye'deki üniversitelerin sanırım hiçbirinde belki de o zaman hayal edilmeyen bir şey Anadolu Üniversitesi ile dışarıda, yani uluslararası farklı bir ülkede birim açılıyor ve oradaki öğrenciye hizmet verilmeye başlanıyor.
Hı hı.
E, bin dokuz yüz seksen altıdan bu yana. Bunun sonucunda şu anda on iki e, ülkede sanırım sınav yapıyoruz ama çok sayıda ülkeden öğrencimiz söz konusu. Sonrasında işte e, Kosova, Makedonya bu sene eklendi. Batı Trakya, Yunanistan e, iki sene önce eklendi. Azerbaycan gene bu sene üçüncü sene, dördüncü senesini yaşıyoruz Azerbaycan'da. Ha, burada e, sistemde ne gibi farklılıklar var dediğimizde, örneğin Azerbaycan'da şöyle bir şeyimiz var. Azerbaycan'da öğrencilerin çok fazla yüz yüze ders isteği var. Danışmanlık hizmetleri çok fazla o talepler ve bunu karşılayacak bir sistemimiz var. Buradan büyük oranda video konferansla destekliyoruz öğrencilerimizi. Hocalarımız e, Almanya'da da oluyor. Hocam o konuda açıklama yapacaktır. Hı hı. Hocalarımız buradan gidiyor. Belirli sürelerde anlayamadıkları konuları, dersleri bizzat yüz yüze oradaki öğrencilerimizle e, konuşarak şey yapıyor. Yani yüz yüze ders anlatımı söz konusu. E, Türkçe büyük oranda benzer. Yani yüzde altmış yetmiş Azeriler, Azerilerle anlaşabiliyoruz ama başlangıçta belirli hazırlık kursları da veriyoruz onlara orada. Ee, yani o Türkçeyi bizim ders dilimize, kitap dilimize de alışmaları açısından. Yani orada böyle bir yapı var. Daha farklı uygulamalarımız da var. Sanırım ülke ülke onların detaylarına gireceğiz galiba. Ama dediğim gibi bizim artık bütün süreçlerimiz bir yerde akademik olsun, idari açıdan olsun, bütün ülkelerde hemen hemen eşitlendi. Bu da çok ciddi bir mobilite de sağlıyor öğrencilerimize.
E, hocama katkı olsun ama yani Azerbaycan'da Türkiye Türkçesini öğrenmek gerekiyor. Eğer Türkiye Türkçesini öğrenmezsek başa düşmüyor.
<laughs> Başa düşmüyor.
Yani başa düşmek anlamak demek. Dolayısıyla yani Türkiye Türkçesinin de bütün bu anlattığımız coğrafyada en güzel şekilde öğrenilmesine katkıda bulunuyor hizmetlerimiz. Onu da bir kenardan söylemek lazım.
Kesinlikle.
Yani sosyal anlamda da aslında birleştirici, bütünleştirici bir etkiden bahsediyoruz. Hani sadece tabii ki.
Evet, ortak değerde buluşuyoruz ve Türkiye Türkçesi e, Anadolu Üniversitesi'nin kitapları, Anadolu Üniversitesi'nin programları, değil mi? Bu yayınlar, bu yayınlar çok ciddi bir şekilde takip ediliyor.
Hı.
Özellikle T R T Okul başladıktan sonra çok e, herkes benimsedi. Yani bu e, tabii ki Türkiye'nin okul kanalı ama e, öncelikle Anadolu Üniversitesi öğrencilerin kanalı.
Evet.
O sosyal açıdan şöyle bir şey geliyor. Belki arkadaşlarımız da görmüştür. Mezuniyet törenimizde bu çok güzel açığa çıkıyor. Açıköğretim Fakültesi ve açıköğretim sistemine kayıtlı öğrencilerimiz geçmeye başladığında bizim her öğrencimiz elinde hangi büromuza, hangi ülkeye diyelim artık kayıtlıysa onların pankartlarını taşıyorlar. Yani orada Ardahan'ın yanında Köln e, pankartını taşıyan, yanında Bakü pankartını taşıyan, yani çok renkli bir görüntü asıl orada topluca ortaya çıkmış oluyor.
Evet. Ee, bu noktada mesela benim merak ettiğim bir şey var ki burada e, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesine kayıtlı bir öğrenciden bahsedecek olursak e, yurt dışında yaşamaya karar verdi diyelim. Yani oraya yerleşmek istiyor ama öğrenimini de yarıda bırakmak istemiyor. Bu noktada e, Almanya'ya gittiğinde Köln bürosu ona <laughs> nasıl bir e, yardımda bulunabilir? Ne gibi şartları vardır bunun?
E, yurt dışı dediğiniz için e, o tam net olmadığından dolayı şöyle bir cevap vereyim. Yurt dışında eğer gittiği yer Avrupa'nın e, batısı, ortası, kuzeyi ise Köln bürosu.
Hı hı.
E, Kosova e, ve Makedonya ise e, Açıköğretim Fakültesi'nin Türkiye'deki e, irtibat e, ofisi ya da Kosova ya Makedonya'daki büromuz. Hı. Azerbaycan'a gidecekse yine Azerbaycan'daki irtibat büromuz, yani Bakü'deki, Bakü'de değil mi hocam?
Evet.
Bakü'deki irtibat büromuz yine, bir de Gence'de var tabii.
Bakü'de ve Gence'de diyebiliriz. İki de var. Tabii.
Hı. Bakü, Gence'deki irtibat bürolarımız ya da Eskişehir'deki bunlarla ilgili birim Birime dilekçeyle e, başvuracaklar ya da işte e-postayla da gönderebiliyorlar. Ben ama bizim e, alanımızda konuşayım. E, Bakü kısmına girmeyeyim, hata yapabilirim. Bizim büromuza başvurdular. Köln'deki büroya, Avrupa Bürosu, Batı Avrupa Bürosu ya da e, Açık Öğretim Fakültesi içinde koordinatörlük e, ofisi var. E, ya da açık öğretimin herhangi bir birimine de başvursa onlar bizim kendi iç mekanizmamızda bize doğru geliyor. Bize böyle birisi geldi. Bizim sadece sorduğumuz ilk şey şu. Türkiye'deki kayıtlı öğrencimizin yurt dışına geçici olarak mı geldi yoksa en az altı ay kalacak mı ya da öğretim süresini tamamlayabilecek mi? Geldi, dedi ki evlilik yoluyla geldim. En sık bu şey, bu gerekçe var. Hı hı. Eğitim ikinci geliyor. Evlilik yoluyla gelenler bir dilekçe yolluyorlar. Biz o dilekçe gereği Türkiye'ye bildirip onların nakil işlemini yaptırıyoruz. Adana bürosundan, Ankara'dan, işte ne bileyim Isparta'dan, Antalya'dan, Van'dan herhangi bir öğrencimizin Avrupa bürosuna nakledilmesiyle ilgili süreç, onun o bürodaki kaydı Köln'deki Batı Avrupa bürosuna naklediliyor. Ama bunun tek şartı öğrenci olduğu için nakledilmiyor. Artık Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde yaşayacağı için naklediyor. Hı hı. Fransa'da ise Fransa'daki oturma iznini, Belçika'da ise Belçika, ne bileyim Polonya'da ise Polonya'daki oturma izni bize göndermesi gerekir ki kayıt işlemini, pardon nakil işlemini yapalım. Kayıt daha sonra anlatacağız.
Bunun tersi de tabii.
Bunun tersi de var. Bizim Batı Avrupa programlarında öğrenci bir öğrencimiz, çünkü çok hareketli bir toplumuz. Hı hı. Yani Türk insanı coğrafyadan gelen bir şeyle, yani şöyle dünya şeyine bakıyoruz, yani küreye bakıyoruz. Kürede uzaktan baktığınızda kürede Almanya'yı göster deseniz kimse gösteremez. Yani küreyi biliyorsunuz değil mi? Baktığınız zaman uzaktan Almanya'yı gösteremezsiniz. Evet. Avrupa kıtasını görürsünüz. Ama Anadolu'yu da görürsünüz. Hı hı. Yani çok önemli bir yerdeyiz ve o ondan dolayı da çok hareketli bir toplumuz. Avrupa'dakiler son zamanlarda çok sık Türkiye'ye dönüp Türkiye'de yaşama eğilimi gösteriyorlar. Evet. O zaman hemen naklini Türkiye'de nereye dönüyorsa, genelde onlar İstanbul, İzmir falan diye böyle büyük kentlere dönerler. Hemen o bürolara naklediyoruz. Yani geçişlerimiz çok rahat. Hı hı. Almanca'da flexible, hareketli, kolay bir üniversiteyiz. Bürokrasi bizim üniversitemizde e, minimum düzeyde var diyelim.
Böylelikle de her yıl Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencilerini arttırıyor ve çok tercih edilen bir üniversite, bir birim olmaya başladı artık. Bu kadar tabii Anadolu Üniversitesi'nin farklı ülkede hizmet vermesiyle birlikte rektörümüzün de sıkça kullandığı bir kavram var. Global kampüs diye bir şey duyuyoruz. Yani Batı Avrupa programlarını ya da işte Azerbaycan programlarını da bu başlık altında değerlendirebilir miyiz? Neler söyleyebiliriz bununla ilgili? Global kampüs tam da bu konuya yakışacak bir e, kavramdır, tanımdır bence.
Tabii kesinlikle. Ee, yani global kampüs dediğimizde artık bizim verdiğimiz hizmetin bir yerde boyutlarını, hocamın da demin söylediği gibi bugün Bakü'den, Gence'den doğuda, e, Londra'ya kadar olan bir e, coğrafyadan söz ediyoruz açıkçası. Evet. Bugün daha açılım yapamadık ama rektör, Sayın Rektörümüz yani onu da söylüyor. Afrika açılımından da bahsediyor. Olacak da inşallah, bunlar mutlaka olacak. Çünkü sistemimiz buna uygun öncelikle. Ee, böyle bir şeyde hocamın dediği gibi bütünleşmiş, tüm yönleriyle bütünleşmiş bir eğitim sisteminde e, tam da yerine oturuyor bence global kampüs kelimesi. Yani bütün coğrafyalardaki öğrencilerimiz e, Anadolu Üniversitesi diplomasına, ki zaten her yerde geçerli olan, bugün e, bizim örneğin şöyle söyleyeyim, fakültemizde öğrenci işleri alanında bugün en çok imzaladığımız şeylerden bir tanesi, belgelerden bir tanesi yurt dışında öğrencilere transkript, o dildeki müfredatı göndermek oluyor. Bugün Amerika'da çok sayıda çalışan bizden mezun hemşiremiz var. Yani hemşire, hemşirelik bölümü mezunlarımız, ön lisans bölümü mezunlarımız için bu hani belki düşünülebilir, hemşirelik uzaktan eğitimle, açık öğretimle nasıl veriliyor diye, ama burası otuz senedir zaten o eğitim veriyor, stajından efendim çeşitli uygulamalı derslerine kadar, teorik derslerine kadar ve buradan çıkan öğrencilerimiz dediğim gibi Amerika'da çok rahatlıkla hastanelere gidip orada hemşire olabiliyorlar veya Avrupa'da bu konuda açıklar çok fazla.
Hmm.
Oralara o geçişler sağlanabiliyor. E bu böyle düşündüğümüz zaman da global kampüs herhalde bizim bizi en iyi anlatan sözlerden bir tanesi.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Arkadaşlarıma da dönmek istiyorum biraz. Ee, sizin bu konuyla ilgili söylemek istediğiniz şeyler var mı? Ya da e, Açıköğretim Fakültesi'nin e, yurt dışı programları ile ilgili merak ettiğiniz neler var? Hocalarımıza soru sormak ister misiniz? Evet, buyurun. <laughs>
Şeyi merak ediyorum. E, yurt dışında e, açık öğretim fakültesinde okuyan öğrencilerin e, sınavları nasıl gerçekleştiriliyor? Acaba Amerika'da e, olup da açık öğretime kayıtlı bir öğrencinin orada sınava girmesi mümkün mü acaba? Bunu merak ediyorum.
Şu an için e, belirli merkezlerde gerçekleştiriyoruz. Bir hedef olarak önümüzde e, artık zamandan ve mekandan bağımsız bir eğitim diyoruz ama sınavlarımızda zamana ve mekana bağımlıyız. Yani hala da sınavlarımızda e, gözetimli, belirli saatlerde oturum düzeni içerisinde gerçekleşen, sizler de zaten katılıyorsunuz o sınavlara, e, gerçekleşen sınavları sürdürüyoruz. Bu sene biraz sonra onun da ilk pilot uygulaması Azerbaycan olacak bu sene. Ondan bahsederiz. E, farklı bir sınav modeli getirmeye çalışıyoruz. Ama sınavlarda şu anda Avrupa'da hocamın sorumluluğunda, oradaki organizasyonu hocam gerçekleştirir. on iki merkezde e, sınavımız oluyor. Bu sene tabii Kosova, e, Kosova'da Prizren'de ve e, Makedonya'da Üsküp'te buna katılmış olacak. on dört merkezimiz olacak sanırım. on iki on üç Ocak tarihinde E, güz dönemi ara sınavını gerçekleştirmiş olacağız. Sınavlarımız dediğimiz gibi onlar bizim için, yani her sınav zaten Anadolu Üniversitesi'nde ayrı bir bayram şeyinde geçer. Ee, şöyle bir özelliği vardır. Yani ben sınav biriminin de e, sorumluluğum olduğu için şöyle söyleyebilirim. Çok büyük bir organizasyondur bizim bütün sınavlarımız. Şu anda bu sene için bir milyon üç yüz elli bine yakın Türkiye'de öğrencimiz var. Ve böyle bir organizasyonu düşünün. Aynı saatte bütün Türkiye'deki illerimizde, seksen bir ilimizde, Kıbrıs'ta, Lefkoşa'da, e, çakışıyorsa tarihler Batı Avrupa'daki diğer birimlerimizde, bütün ülkelerde e, bu sınavları bir anda gerçekleştirmek hem öğrencimiz açısından, hani bir sınav, mutlaka sınav kelimesi insanda birazcık endişe uyandıran bir kelimedir.
Biraz ürkütüyor yani <laughs> haliyle.
Ürkütücü bir kelimedir ama aynı zamanda da bir şey de vardır. Yani bir araya gelmişsinizdir, orada bir heyecan, içinizde farklı bir duygu vardır sınava girdiğinizde, böyle bir toplu, özellikle açıköğretim sınavlarında. Yani bizim açımızdan öyle bir sınav, hele bir de başarılı geçiyorsa tabii ki, yani sorun da olmadan, çünkü büyük bir organizasyon, e, idaresiyle, sevkiyle, gerçekleşmesiyle e, o ayrı bir mutluluk oluyor, ayrı bir bayram oluyor bizim için. Uluslararası boyutunu yaptığımızda da işte hocam da mutlaka o heyecanı yaşıyordur. Yani şu anda buradan işte Eskişehir'den, Anadolu'nun göbeğindeki bir Anadolu şehrinden Londra'daki, Köln'deki, Brüksel'deki bir sınavı idare ediyor durumda oluyoruz. Hocam Köln'den onu takip ediyor oluyor gibi bir heyecan.
Hatta, hatta bir ara Bakü ile Brüksel'i aynı anda giriş sınavı aşamasında yaptık. Yaz dönemine geldiği için. Arkadaşlar anlatayım, saat farklarını da dikkat alın lütfen. Çünkü şu anda e, Bakü e, Türkiye'den iki saat ileride.
İleri.
E, e, Türkiye'den de Avrupa bir saat geride. Şimdi siz e, bir de Londra var. Londra'yı zaten e, sayarsanız iş iyice büyüyor. Çünkü Avrupa'ya bir saat, Türkiye'ye iki saat Londra. Şimdi biz, biz o saatleri o kadar e, enteresan ayarladık ki sadece Bakü'dekiler e, gecenin bir saatinde sınava girmeyi kabul ettiler. Çünkü tek oturum olduğu için. Sonra dedik ki bu iş böyle yürümeyecek. Orasını ayrı bir sınav düzenledik. Hı hı. Şimdi size zaman e, dilimi açısından anlatırsam bunları dahi hesaplamanız lazım. Ondan sonra her ülkenin farklı milli günleri var. Her ülkenin farklı e, kültürel e, yaşantısı var. Mesela e, şeyde Azerbaycan'da Nevruz aynen bizim bayramlarımız gibi tamamen kapalı, tatil, hiçbir şeyin yapılamayacağı. O da bizim tam sınav zamanlarımıza geliyor. <laughs> Azerbaycan'da bu kültür karşımıza çıktı. Dediler ki Nevruz'da sınav yapamazsınız çünkü her yer kapalı. Herkes uçaklara biniyor, işte ne bileyim otobüslere biniyor, memleketine ziyarete gidiyor. Aynen Türkiye'deki işte Ramazan, Kurban bayramları gibi. Ama bizim için böyle bir şey yok. Bizim kültürümüzde normal e, günlük bir şeydir. Dolayısıyla biz bunların hepsini hesap ediyoruz ama size Avrupa'da şöyle bir bilgi vereyim.
yedi ülke, on iki sınav merkezi. on iki Ocak'ta sınavlarımız var. iki bin on üçün on iki Ocağı'nda sınavlarımız var. Biz iki bin on ikinin yedinci ayında hazırlığa başladık. Bakın iki bin on üç yılının e, ocağın on ikisindeki sınav için biz iki bin on ikinin yedinci ayında başladık hazırlığa. Yani bir sınav organizasyonu günü, her şey önünüzde hazır ama onun bir gerisi var. Özellikle evet. Avrupa'da bu öyle oluyor. yedinci ayda bütün Avrupa'da irtibatta bulunduğumuz nereler? Hemen söyleyeyim şöyle hızlıca sayabilirsem. Hı hı. Almanya'da altı merkezimiz var. Berlin, Köln, Stuttgart, Münih, Hamburg, Frankfurt.
Hamburg, Frankfurt.
altı tane. Ondan sonra Almanya dışında Paris, Londra, Brüksel, Den Haag ya da Lahey, Hollanda. Ondan